İsimleri göstermeden mi anlatayım? Sen nasıl diyorsan öyle yapalım kral. Tamam. Sen bana isimlerin ikisini de sansürler misin? İki ismi de sansürle. Ben birinin... Ya ikisi de sansür. İkisi de komple isim olarak gözükmesin. Ben söyleyeyim kimin kim olduğunu. <clears throat> Ben ne denirse, rica neyse ben onu yaparım. Sıkıntı yok. Elimde bir ses kaydı var ama bunu dinletmemde bir sakınca olduğunu düşünmüyorum. Yapıştır siktir. <laughs> Tamam kral, sen öyle diyorsan ben göstereyim, sıkıntı yok. Hatta şu an diyor ki herkes ne bok olduğunu bilsin diyor, göster. <laughs> Tamam, önce video kaydıyla başlayalım.
Hani bak.
İyi dinleyelim arkadaşlar.
Hani bak, anlamadığın şey bu Eser.
Bak Discord'da geçmişsin. Bir saniye, Discord'da geçmişsin. Ekranı açmışsın. Bütün ekibine ekranı açtırtıyorsun. Ben konvoyu farklı yere yönlendirtiyorum. Konvoyu farklı yere yönlendirtiyorum. Ne hikmetse bütün karşı taraf, bütün herkes oraya yönleniyor.
Ya mevzu zaten şey değil, konvoyun nereye gittiği değil.
Dostum niye meta yapıyorsun?
Mevzu konvoyun hala meta.
Bana soruma cevap ver. Niye meta yapıyorsun?
Peki bizim anlaştığımız gibi rol neden gitmiyor? Zaten gitse meta yapmaya gerek kalmayacak ki. Kendisi diyor bana adamlarına bilgiyi ver.
Lan yavşak!
Bak burada kendi meta yaptığını söylüyor bak. Bak ne diyor bak.
Peki bizim anlaştığımız gibi rol neden gitmiyor? Zaten gitse meta yapmaya gerek kalmayacak ki. Kendisi diyor bana adamlarına bilgiyi ver diye.
Lan yavşak!
Ya sikeceğim ne bu yavşak yavşak, yeter ya. Abi yeter, bu ne ya? Bak istemiyorsanız rol yapmamızı burada gideriz baba, bu ne?
Sikerim senin yapacağın.
Her geldiğim destekte bana hakaret ediyor.
Tamam, al ekibini, al ekibini çık kral.
Tamam hadi, hadi eyvallah.
Racon bitmiştir.
<laughs>
Amına kodumun oğluna bak ya, gelmiş bir de diyor ki bu rol böyle olmasa zaten meta'ya gerek kalmaz.
Racon bitmiştir. <laughs>
Bak mı geçiyorsun amına koyayım ya?
Abi hayır bak şimdi. Dur bana bak.
Racon bitmiştir. <laughs> Racon bitmiştir. Şimdi buradaki kanıtlar ne? Kanıtlar şunlar. Aa bir kanıt daha. O paso kanıt ya anasını satayım şu an.
İleride. Tamam gidiyor zaten, elleme tamam.
Bu metaladıkları rolmüş. Bu ne bilmiyorum.
Ya TS'nin de çökeceği zaman.
İleride.
Ha bu nereye gittiklerini falan gösteren kayıt. Diğer kayıt. Şöyle bir kayıt var.
Dur ben yine bu isimleri sansürleyeyim de şimdi. Vay efendim o isimleri niye gösterdim bilmem ne zart zurt olmasın. Şimdi Dimitri ile Papel diye bir arkadaş konuşuyor. Tamam mı arkadaşlar? Tamam mı? Bu Papel'in bir suçu yok bu olaylarda. Dimitri diyor ki düp yapacak çocuk oyunda mı diyor. Serverda düp yapacağız diyor, çocuk oyunda mı diyor. Server'ı patlatacaklarmış. Diğeri diyor ki hayır diyor, ne lazım sana diyor. Diyor ki met lazım. İşte şu lazım bu lazım, sana vereyim çoğaltsın onu diyor. Server'ı da patlatmaya girmişler. Kendinize de basın diyor. Tamam mı? Eşya çoğaltmaya çalışıyorlar. Diğerinde diyor ki bak yetkililer chat'i görüyor diyor. Niye yazıyorsunuz böyle şeyler diyor. Bu da diyor ki yetkililerin de diyor bilmem ne yapayım. Benim chat'imi okuyacak lan bunlar diyor. Yavrum o çocuğa söyle de diyor isteğimi kabul etsin diyor. Bak bak neler yapıyorlar, bak neler peşindeler bak. Görüyor musun? Ya abi bu niye böyle oldu? Ondan sonra bir tane kayıt var. Kayıtta diyor ki iki konvoy var. Birisi otobandan biri dağdan gidiyor. Hapishaneye aynı bölgeden gireceğiz. Sonuçta aynı yerden geçme olacak yani diye. Aktif rolün görüntüsünü paylaşıyor bak. Bak bak bak. Bak aktif rolün görüntüsünü paylaşıyor bak. Dur göstereceğim şimdi size bak. Bak. İki konvoy var. Biri otobandan biri dağdan gidiyor ama hapishaneye aynı bölgeden gireceğiz. Sonuçta aynı yerden geçme olacak falan filan diyor. Tak buradan da hemen yine metayı yapıştırıyor. Görüyor musun? Ya şimdi ben burada chatte ise eğer şunu soracağım. Arkadaşımızın adı Can galiba değil mi? Evet. Kral neden yaptınız bunları siz ya? Ya ben yani senin rol yapabildiğini düşünüyordum. Neden yani? Neden durduk yere böyle bir rol ortamı varken bunları niye yaptın? Yönetime niye bunları yaptın? Niye böyle metaladınız? Rol potansiyeli olan biriydin sen. Sen bunları niye yaptın? Ne gerek vardı bunlara ben anlamadım.
Oh, Eser'in anasını avradına bayağı bir sövmüş. Bayağı bir ağır sövmüş ama. Oo, yani. Ben çıkıyorum sunucudan, geri zekalı bunlar. Bunları Eser'in anasını avradını soy. Yani yağdırıyor. Eser'e yağdırmış. Ben anlamadım. Siz bunları niye yaptınız? Niye ettiniz? Bunlara niye girdiniz? Arkadaşlar ne gösteriyorsun? Ana avrat küfür yazıyor ekranda yani. Görecek çok da bir şey yok. Bize mi sallıyorlar? Bizim de suçumuz var lan. <laughs> Oğlum benim haberim yok. Bize niye sallıyorlarmış anasını satayım? <laughs> Sıracım bana attı. Sıracım bana attığına da bakalım. Sıracım bana attığında ne diyormuş? Sıraç bana nereden attın la? Sıraç bana attın mı la? Bence Sıraç bana bir şey atmamış galiba. Bana bir şey attın mı la abi? Attım abi de diyor. Sildim sonra diyor. Bizlik bir şey yok mu? Sordum. Siktir et, boşver, önemli bir şey değil diyor Sıraç'ta. Vallahi arkadaşlar. Abi IC ayrı OC ayrı olarak chat'e belirtiyorum. Küfre gerek yok. Ya burada kimseye küfür etmeye gerek yok. Bize ne? Hele bizle ilgili hiçbir şey yok aslında. Beni ilgilendiren bir şey yok. Ama yani hiç yakışmadığını düşünüyorum. En başında hele bu düp olayını nasıl yapabilir? Ben anlamadım. Yani. Bizim olayımızda da yani niye bunlara girişti? Niye böyle bir şeyler yaptı? Ben çözemedim. Çok garip buldum. Düp dediğiniz şu arkadaşlar. Mesela sizde bir silah var diyelim. Siz o bir silahı 100 silaha çevirebiliyorsunuz hile yaparak. Dupe diye geçiyor. Düp. Yani sizde diyelim bir silah var. O silahı çoğaltabiliyorsunuz hile yaparak. Yakışmadı yani.
Oo, nasıl yine sövüşmeler. Evet. Senin adminliğinin de senin Adalet Bakanlığı'nın da <laughs> hepsini bilmem ne yapayım. O esere söyle. Bundan sonra İstanbul ona doğar. Legal baron değil, real baronum. Evet, burada çok garip muhabbetler olmuş. Ondan sonra diğeri de demiş ki birader senin aile patronun demiş, şöyle demiş, böyle demiş. Bilmiyorum, çok garip konuşmalar olmuş. Ama Dimitri arkadaşımızın bunları niye yaptığını ben anlamadım. Kazano'dan birisi chatte DC gel anlatsın Can diyor. Burada ise yazsın okuyalım. Şu Can DRL o mu acaba? Can o mu acaba? Can bu Dimitri mi acaba? Bir dakika bir bakayım. Galiba o. Evet. Evet. Kral nedir sen söyle. Olaylar. Bu kadar kayıt var. Ne diyorsun bu kadar? Ben öncelikle sana yakıştıramadım. Çünkü ben senin rol bilgine güveniyordum. Yani gözlemlediğim kadarıyla güveniyordum dedim. Yeni rol yapıyoruz ama. Hem bize yaptığın hadi neyse önemli değil de ondan sonrası adamlara bunları demen, dup demen. Şimdi madem bu taraf böyle bir şey söylüyor, karşı tarafta kendini nasıl savunuyor okuyalım. Yazsın okuyalım. Biz eşit bir yayın politikası sürüyoruz arkadaşlar. Herkesin sözünü gördüğünüz gibi paylaşacağız. Değil mi? Eşit adam Burak Şahin. <laughs> Eşit adam Burak Şahin. Ekran ne vereyim? Ekranda bir şey yok ki. Ekranda bu var. Olaylar böyle mesajla chatte konuşmayla olacak şeyler değil. Dilersen gelirsin durumu açıklarım demiş. Eyvallah kral, o zaman artık sen kendin durumu nasıl açıklamak istiyorsan o şekilde açıklarsın. Ben sana söz hakkı doğduğu için senin de mesajın neyse okuyayım dedim. Abi chat'e söyler misin rica etsem adamlara herhangi bir... Tabii canım, kimseye küfür etmeyin arkadaşlar. Kimseye gidip küfür etmeyin yani. Çocuk musunuz? Niye millete küfür ediyorsunuz? Ama yazık oldu bence. Büyük bir potansiyeli vardı. Çok güzel roller yaptıracaktım ben ona. Keyif alacağı şeyler yapacaktım. Keyif alacağını düşünüyordum. Niye bunu yaptı bilmiyorum. Üzücü.
Neyse. Bizden bu akşamlık bu kadar olsun arkadaşlar. Bizim çocuklardan yayında olan yoksa yayını salacağım. Galiba yok. Hadi falan yayın yapıyormuş. Onu dilerseniz izleyebilirsiniz. Benden bu akşamlık bu kadar olsun. Yayına izleyen, yayına katılan herkese teşekkür ediyoruz. Cümleten iyi geceler diliyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Güle güle. Arrivederci chat. Bye.